Hadi zombi beni izle. Geliyor musun zombi? Evet abi geliyorum. Tamam. Hadi zombi yürü. Pekala. Orayı soyacağız. Elmas orada. Yerden sürün. Ben sürünmeyi bilmiyorum abi. Eh, beni deli edeceksin zombi. Hmm. Oh, olamaz. Adam geliyor. Lan lan. Güzel saklandık hadi. Zombi dikkat et. Burada birileri olabilir. Zombi sürünmesene. Oo, canım acıdı. Ve elmas. Burada zombi. Oo, güzel görebiliyorum. Ve bana Frank geldi. Frank yakalandı. Tut şunu. Ne oluyor lan? Uh-oh. Polisler lanet olsun. Hı. Buraya gelin lan. T N T'ler mi? Uh-oh. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Verin lan onu bana. He. Za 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 za. Nasıl kaçtık? Çaktı beşlik Frank. La! Bu video tamamen Slamacow'a aittir. Telif hakkı eğer varsa ki büyük ihtimalle vardır. Telif hakları da ona aittir. Lütfen bu kanala orijinal orijinal e, <coughs> orijinal video altta ve işte burada görüyorsunuz her şeyi burada. Dans mans falan filan işte. Evet, bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.